Nice günler geçirdik burada. Ha. Merhaba, merhaba. Her köşe başka olmuş. Bak şuraya bak. Burada kaşıkçı Ares otururdu, anladın mı? Kaşık kaşık biber yerdi ha. Kırmızı biber hem de. <laughs> Gidi günler deli işte.
Sen baktıkça eskiyi görüyorsun dayı, ben yeniyim. Bak, dükkan girişlerine kamera yerleştirmişler.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen.
Yanlış yere falan bakmıyorum dayı. Tamam 40 yıl önce burası senin evinmiş. Ama şimdi yarım saatte enseleneceğimiz yer.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen. Hah. Çocuk, sende Selma Hünel'in ilk plağı var mı bakayım?
Var abi.
Bak.
Yaşanmamış hayatım.
<laughs>
Al abiciğim.
Selma Hünel. Gel yeğen gel. Gel. Kameraya gerek yok yeğen. Her devrin kendi ispiyoncusu vardır, anladın mı? Her devrin. Yuvalarına girdin mi bir taş atarsın. Hepsi ötmeye başlar.
Abi ben Serdal.
Yakalanmaya mı geldik dayı yani buraya?
<laughs> Yok be ya. Buraya niye geldik biliyor musun? Çünkü yeğen herkesin sonunda dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır.
Vay dayım.
<laughs> Aa, Marco, Marco, Marco merhaba.
Ramiz dayım.
Kürkçünün önüne geldiler. Çocuğu saldım. Kapıda sizi bekliyor. Götürecek sizi onlara. Yok abi ayıpsın ne gerekiyorsa.
Eksik olma. Ha, iki tane temiz havlu hazırlasana sana zahmet. Sıcak suyla ıslatarak.
Kürkçü ana.
Evlat, var mı bunlardan bir istediğin? Yani var mı özel bir bayan bu güzellikleri ona gideresin? He?
Sağ olun. Kürklerle aram o kadar iyi değildi.
Ah böyle yeni nesil. Evlat, erkeğin ilk işi budur.
Kürkçülük mü?
Evet, kürkçülük. Kadınını avladığın hayvanların kürküyle sarıp sarmalayacaksın. Simsıcak tutacaksın onu. Medeniyet bu fedakarlığın üzerine kurulmuştur.
Bazılarımız ona vahşet diyorlar.
Vahşet aşkın ilk cümlesidir yeğen.
Bak evlat, her kadın güzel bir kürkün içinde kendini güvende hisseder. Her erkek ona o kürkü verdiği an kendini avcı sanar.
Sizin meseleye bakışınız farklı abiler.
Dayı, kıza kürk almaya mı geldik?
Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz. Ne kürkler gitti bu dükkandan. He dayı, kimlere kimlere.
Vay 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 vay. Geri çeviren oldu mu dayı?
Oldu. Bir tane. Göster Marco.
Saklamışsın pasan.
Ah,
Sonra beraber oldunuz ama yine.
olmadık.
Azat?
Azat. Görüştük, seviştik ama öyle bir enkazdı ki bizimki arkamızda bırakamadık, altında kaldık.
Ama buldunuz yine birbirinizi.
Ezel, bazı aşklar iki değil, üç kişiliktir.
Bilmez miyim?
Ben o adamın abisini öldürdüm. Kızını aldım, geri vermedim. Kenan gidince Selma ile gene beraber olduk. Ama birbirimizi bir daha bulamadık. Aç bakalım Marco. Buraya geldik Ezel çünkü delikanlının cebindeki parası neyse odur.
Bizim cebimizdekinden daha fazlasına ihtiyacımız olabilir.
Marco. Çıkar bakalım banka cüzdanını Marco.
Dükkanlardan paralar buraya gelir. Buradan başka dostlara dağıtılır. Benim bankam o dostlardır. Arada gelir hesabı öğrenirim.
Bana niye söylüyorsun dayı?
Oku.
Gelibolu'dan İskender. Bala'dan Mustafa.
İçinden oku. Okudun mu ya? Bizim hesabımız deftere yazılmaz ya. Şimdi sen okudun çünkü benim hafızam eskisi gibi değil. Aklında tut. Borcu olanın ismini söylediğinde o sana borcunu ödeyecek. Marco benim bankamdır yeğen. Kasanın anahtarı benim iki dudağımın arasındadır. Kasanın anahtarı bundan böyle Ezel'in iki dudağı arasındadır, tamam mı?
Tamam Paşa.
Hadi eyvallah Marco.
Senin kuşlar ötmüş dayı.
Hadi şöyle oturalım. Bakalım kim alacak bizim kellemizi.
Dayı.
Aha. Oku onları ya.
Okuyana kadar onlar bizim canımızı okuyacak dayı.
Ha. O kısa boylu olanı var ya. Büyük silah taşıyor, otomatik. Ama keskin nişancı o değil.
Uzun olan.
Ha.
Silah askısı var. Tek tabanca. Kısa ortalığı dağıtıyor, uzun işi bitiriyor.
Devam yeğen.
Bunlar arızalı adamlar dayı.
Ha.
Konuşamazsın bunlarla.
Ha.
Baksana. Birbirleriyle bile konuşmadan anlaşıyorlar.
Zaafları nedir bunlar?
Bunlar birbirlerini tamamlıyor. Eğer ikisini ayırırsak zorlanır bunlar.
Ayır onları o zaman yeğen.
Yanlış yere bakıyorsun yani.
Dayı.
Unutma. Unutma, mekanı biz seçtik.
Dayı! Dayı kalk! Dayı kalk!
Hadi. Hadi.
Uzun olan çırağı.
Onları ayırmak lazım.
Araba değiştirelim.
Şimdi bütün dünya peşimize takılacak. Bir şeyler yapıyorsun, ben de peşinden geliyorum ama ne yaptığını biliyor musun dayı? Nerede bu Kenan'ın kızı?
Önce peşimizdekileri bir sallayalım yani.
Ha bütün şehri diyorsun yani.
Onların bütün şehrinin içinde bizim de birkaç haneden ibaret olsa da bir şehrimiz var.
Dayı biz Kenan'ı öldürmeye gitmiyor muyuz? Niye oyalanıyoruz hala?
Kendim için değil yeğen. Hadi, hadi gazlayalım.
Kapatıyoruz.
Ha?
5 numaradaki kokonayı çıkart, kapatıyoruz. Oğlum ne bakıyorsun? Kapatıyoruz ya.
Ha.
Vay dayım! Hoş geldiniz.
Ne haber Hamit abi? Dışarı yaramış bir genişlemişsin.
Çıkartamadım, kimsin?
Ha ben Ömer'in arkadaşıyım. Mektuplarında çok bahsederdi senden.
Ha, buyurun. Gelin gelin. Buyurun. Ya Ömer'imiz iyi çocuktu, iyi çocuktu da öylelerini pek yaşatmıyorlar. Buralarda biraz kanı bozuk olacaksın. Benim gibi. Ki belki sürünebilirsin, öyle değil mi dayı?
Hamit, bu gece arıza biziz. Bize iki yatak var mı?
Estağfurullah be dayı. Hepsi senin. Buyur dayı.
Tamam. Nasıl dayı? Çok değişmiş miyim? İyi miyim hala ha?
Bu Hamit var ya, içeride hiç yenilmedi ha.
Öyledir biraz söyleme sahip.
Ömer şey diyordu. Ona yumruk atmayı sen öğretmişsin içeride.
Gösterdik bir şeyler. Da ya o çocuktan boksör olmazdı. Gücü kuvveti yerindeydi de.
Koftu biraz, kof.
Heh, yufka yürekliydi dayı, yufka.
Hesapta iyiydi de düşmana ceza vermesi gerekince veremezdi. Yani bugün yaşasaydı gene veremezdi.
Heh.
Ama Hamit öyle mi ya? Hamit'e vurana Hamit daha sıkı geçirirdi değil mi?
Öyledir, gene öyle be dayı. Ha.
Hamit sahaya çıktı mı dost düşman tanımazdı, anladın mı? Öyle değil mi?
Yok dayı, menzildeyse düşmanımdır.
Hamit hiç yenilmedi Ezel. Neden biliyor musun? Düşmanı arkasına dönünce arkadan vurmakta hiç çekinmedi. Değil mi Hamit?
Olmuştur dayı, yani kavgada olur.
Oldu oldu. Hamit öyle iyi oldu ki baktı ki düşmana arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay.
Dayı, hepten öldürdün sen bizi burada ya.
Daha değil. Ezel, Hamit bu işte öyle iyi oldu ki bakarsın beni bile arkadan vurmak ister yani.
Neler söylüyorsun dayı?
Diyorum ki şu kapıya iki el sıksam acaba o kapı acıdan ah der mi ya?
Öleceksin dayı. Benim elimden değil, gelenlerin elinden öleceksin. Birimizden değil, hepimizden öleceksin. Birimizden kurtulsan hepimizden öleceksin.
Niye buradayız hala anlamadın Hamit. Ben kaçacağım, hainler kafalarını kaldıracak, Ezel arkadan gelip o kafaları koparacak.
Dayı.
Adını söyle onun. Cezanı verecek olan adamın adını söyle. Ezel de.
Dayı yapma.
Kaç defa söyleyeceğim Ezel? Kendim için yapmıyorum. Adını söyle. Ezel de.
Ezel.
Ezel de bir daha.
Ezel.
Ezel de.
Ez.
Neler yapıyorsun dayı? Yine neler yapıyorsun?
Bizim alemde ölülerin nefesi kuvvetlidir yeğen. Hainin birisi ölürken senin ismini sayıklarsa ötekiler fena halde korkarlar bu isimden. Ha?
Ezel.
Buradan nasıl çıkacağım peki? Onu biliyor musun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Soluksuz, sessiz, gölgesiz, devinimsiz bir Ramiz dayı olarak Ramiz dayısız kentin içine kadar sokuldum. Ağzımın içi zehir gibiydi. Tuttum bir sigara yaktım, kravatımı düzelttim, ayakkabılarımı sildim ve sordum. Ben Ramiz dayı nasılım? Sahi sen nasılsın Ramiz dayı? İyiyim, iyiyim.